Peki ya evren dediğimiz şey sandığımızdan çok daha farklıysa, madde aslında katı değil de düşüncenin yoğunlaşmış hali olsaydı ya da zaman düz bir çizgi yerine iç içe dönen bir sarmal şeklinde akıyor olsaydı? Tarih boyunca bazı insanlar bilinç sınırlarını aşarak evrenin gizemlerine dair olağanüstü deneyimler yaşadıklarını iddia ettiler. Kimileri bu anları ilahi bir vahiy olarak gördü. Kimileri ise yeni bilimsel ve felsefi anlayışların kapısını araladı. İşte bunlardan biri, hatta en sıra dışı olanlarından biri bin dokuz yüz yirmi birde Walter Russell'ın başına geldi. Russell yalnızca bir bilim insanı değil, aynı zamanda ressam, heykeltıraş ve müzisyendi. Yani evreni hem akılla hem de kalple hem de gözlemle hem de sezgiyle anlamaya çalışan biriydi. Onun yaşadığı otuz dokuz günlük trans halinden sıradan bir içsel deneyim olmaktan çok öteye geçti. Bu süreçte yemek yemeden, su içmeden adeta zamanın dışına çıkarak evrenin temel yasalarını kavradığını iddia etti. Bu deneyimden sonra kaleme aldığı The Universal One isimli kitabı alışılmış bilimin ötesinde fikirler içeriyordu. Ona göre evrenin temeli madde değil, ışık ve düşünceydi. Elektrik yalnızca bir akım değil, canlı bir enerji spiralidir. Uzay boş değil, sınırsız potansiyel enerjiyle doludur. İnsan ise yalnızca biyolojik bir varlık değil, evrensel bilinçle yaratıcı bir bağa sahip kozmik bir varlıktır. Belki de şu sıralar kendimize sormalıyız. Eğer madde ışığın kristalleşmiş hali ise gerçeklik dediğimiz şey nedir? Eğer düşüncelerimiz maddeyi şekillendiriyorsa zihnimizin gücünü ne kadar fark ediyoruz? Ve eğer zaman bir sarmalsa gerçekten geçmiş, şimdi ve gelecek diye ayırmamız doğru mu? Walter Russell'ın yaşadıkları bu soruları masaya koymamıza sebep oluyor. Onun deneyimi yalnızca bilimsel bir kuram ya da mistik bir vizyon olarak görmek yeterli değil. Çünkü bu fikirler hem modern bilimin bazı yönleriyle şaşırtıcı biçimde kesişiyor hem de felsefi açıdan evrene bakışımızı kökten sorguluyor. Walter Russell'ın bin dokuz yüz yirmi birde yaşadığı otuz dokuz günlük trans deneyimi ve sonrasında ortaya koyduğu evrensel yasalar bilim ve felsefe açısından oldukça zengin ve derin bir konudur. Walter Russell ressam, heykeltıraş, müzisyen ve kendini bilim insanı olarak tanımlayan çok yönlü bir figürdü. bin dokuz yüz yirmi birde girdiği otuz dokuz günlük trans halinden bilinç düzeyinin evrenin temel yasalarını algılayacak kadar genişlediğini iddia etti. Bu sürede neredeyse yemek yemeden, su içmeden geçirdiği zaman zarfında evrenin gerçek doğasına dair benzersiz bilgileri The Universal One adlı kitabında kaleme aldı. Russell'a göre evren, madde, enerji ve ruhun temelinde ışık vardır. Madde katı değil, düşünce tarafından yavaşlatılmış ve kristalleşmiş ışıktır. Evrensel zihin, Mind, bu ışığın yaratıcısı ve yöneticisidir. Ona göre evren, düşüncenin ışığı ve enerjinin ritmik hareketlerinden oluşan bir yapıdır. Evrenin temeli olarak düşünce ve ışık, Russell evrenin temelinde madde değil, evrensel düşünce olduğunu belirtir. Madde aslında hareket halinde olan ışığın farklı yoğunluk ve ritimlerde kristalleşmiş halidir. Bu görüş modern kuantum fiziğinin madde ve enerji doğasıyla ilgili bazı kabulleriyle paralellik taşır. Enerjinin ritmik doğası. Her şey titreşim ve ritim halindedir. Durağan görünen maddeler bile aslında hareket halindedir, dalgalıdır. Bu atom altı parçacıkların dalgaları fonksiyonlarıyla açıklanması ve enerji alanlarının sürekli değişiminin gözlenmesiyle uyumludur. Dualitenin yanılsamasına baktığımız zaman iyi ve kötü, ışık, karanlık gibi karşıtlar aslında evrensel bir bütünün iki yüzüdür. Russell için evren çatışma değil, denge arayan bir bütündür. Bu yaklaşım Doğu felsefesindeki yin-yang ilişkisiyle de benzerlik gösterir. Madde ve ışık ilişkisine baktığımız zaman atomlar sıkıştırılmış ve sarmal yapıda hareket eden ışığın formlarıdır. Bu madde enerji dönüşümleriyle çözülebilir ve yok olabilir. Dolayısıyla ölüm bu ışığın serbest kalması olarak anlaşılır. Elektrik yalnızca elektron akışı değil, yaşayan bir enerji sarmalıdır. Doğru anlaşılması ve uygulanması sınırsız enerji potansiyelini açığa çıkarabilir. Uzay boş değildir. Uzay sürekli potansiyel enerji barındıran canlı bir deniz gibidir. Bu enerji alanlarında erişim maddesel kıtlığın üstesinden gelmeyi sağlar. Sağlık ve ritim ilişkisine baktığımız zaman hastalık vücudun doğal ritimlerinin bozulmasıdır. Ritimlerin yeniden dengelenmesi hastalığın iyileşmesine olanak verir. Bu görüş bütüncül sağlık yaklaşımlarının öncüleridir. Zamanın sarmal yapısı. Zaman düz bir çizgi değil. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbirlerinin içinde dönen bir sarmaldır. Her an hem geçmişi hem de geleceği içinde barındırır. Zihin gerçekliği yaratır. İnsan zihni inanç ve düşünceleriyle gerçekliği şekillendirir. Bilinç ve madde arasındaki bu ilişki modern bilinç araştırmalarında da önemli bir konudur. İnsanlık kozmik varlıktır. İnsan yalnızca biyolojik bir varlık değil, bilinçli, evrensel yaratıcıdır. İnsanlık evrensel yasalarla uyum içinde var olup yaratma yeteneğine sahiptir. Russell'ın bu fikirleri beş yüze kadar bilim insanına gönderdiğinde çoğunlukla kabul görmemiş. dört yüz doksan dokuz bilim insanı alay etmiş. Ancak Nikola Tesla bu bilgilerin insanlık için çok erken olduğunu düşünerek bin yıl saklamasını önermiş. Bu tepkiler dönemin bilim paradigmasının dışına çıkmış olmasıyla ilişkilidir. Modern bilim ve felsefe ise Russell'ın pek çok kavramı ile doğrudan veya dolaylı temas halindedir. Kuantum mekaniği, enerji dalgaları, elektromanyetizma, alan teoriler, kozmik bilinç ve holistik sağlık anlayışları Russell'ın evrensel yasalarındaki bazı temalarla örtüşmektedir. Russell'ın evren görüşü materyalizm sınırlarını aşarak evreni bilinç merkezli olarak tanımlar. Ona göre gerçeklik gözlemlerimizin ötesinde zihinsel varoluş düzeyinde tanımlanır. Bu felsefi idealizm ve panteizm çizgisiyle ilişkilendirilebilir. Evrenin sürekli yaratım ve yıkım döngüsü içinde olduğu fikri doğanın hem yaratıcı hem de yıkıcı yüzünü anlamaya açar. Zamanın sarmal yapısı ile lineer zaman algısının ötesinde yaşam ve evrim süreçlerine daha geniş bir bakış açısı sunar. Walter Russell'ın çalışmaları bugün holistik bilim bilinç araştırmalarına ve enerji tıbbi alanlarında önemli bir referans kabul edilmektedir. Onun unutulmuş dahilik olarak anılması, insanlık bilincinin evriminden erken ancak önemli bir adım olmasındandır. bin dokuz yüz yirmi birde başlattığı bilgi devriminin hem bilimsel hem de felsefi boyutlarını ve güncel bilimle ilişkisini açıklar niteliktedir. Walter Russell'ın otuz dokuz gün süren ve o olağanüstü deneyimini sadece bir kişisel mistik tecrübe olarak görüp geçmek kolay olurdu. Ama o yaşadıklarını sanatına, bilimsel arayışlarına ve felsefesine öyle bir yansıttı ki bu tecrübeler bugün hala tartışılmaya devam ediyor. Onun evrene bakışı aslında bize çok basit ama derin bir hatırlatma yapıyor. Evren sandığımızdan çok daha canlı, madde sandığımız kadar katı değil ve insan sandığımızdan çok daha güçlü bir varlık. Russell'ın ortaya koyduğu yasaları bilim reddetti. Hatta alay edenler bile oldu. Yine de o düşüncelerini kaleme aldı ve gelecek nesillere bıraktı. Belki de gerçekten Nikola Tesla'nın dediği gibi bu bilgiler insanlık için henüz çok erkendi. Belki de insan bilinci bu fikirlere sindirecek olgunluğa daha yeni yeni geliyor. Bugün kuantum fiziği bize maddenin aslında titreşimlerden, enerji dalgalarından oluştuğunu söylüyor. Modern bilinç araştırmaları zihnin gerçeği şekillendirebildiğini tartışıyor. Holistik sağlık anlayışı ritim ve denge kavramlarının merkezine alıyor ve biz farkında olalım ya da olmayalım giderek Russell'ın yüz yıl önce işaret ettiği yerlere yaklaşıyoruz. O halde şu soruları kendimize sormadan geçemeyiz. Eğer gerçeklik bir ışık ve düşünce oyunuysa kendi hayatımızı nasıl yaratıyoruz? Eğer insan evrenle bir bütünse neden kendimizi küçük ve güçsüz hissediyoruz? Ve eğer zaman gerçekten bir sarmalsa geçmişi değiştirmek ya da geleceği bugünden şekillendirmek mümkün olabilir mi? Walter Russell'ın deneyimi bize kesin cevaplar vermekten çok doğru sorular sorma cesareti kazandırıyor. Çünkü belki de asıl bilgi mutlak doğruyu bilmekte değil, kendi bakış açımıza sürekli sorgulamakta yatıyor. Sonuçta Russell'ın bize bıraktığı en büyük miras şudur: evren dışımızda bir yerde değil. Evrenin kendisi biziz. Ve belki de gerçek değişim bu hakikati hatırladığımız an başlayacak. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.